Şöyle bir düşünelim. Türkiye'nin belki de en iddialı eğitim projesini hayata geçiren o vizyoner mimarlar bugün geri gelselerdi ve okullarımıza baksalardı, acaba ne derlerdi? İşte bu bölümde tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz. Aslında her şey işte bu inanılmaz idealist ve insancıl vizyonla başlamıştı. Projenin mimarlarından Hasan Ali Yücel'in şu sözü var ya, bence her şeyi özetliyor, diyor ki, ülkemizin dağlarında kendi kendine açıp solan bir tek çiçek bırakmayacağız. Yani ülkenin en ücra köşesindeki tek bir potansiyeli bile ziyan etmeyeceğiz. İşte amaç buydu. Peki, o zaman hadi gelin bu varsayımsal yolculuğa çıkalım. HasanAliYücel ve İsmail Hakkı Tonguç bugünün eğitim sistemine baksalar ne görürlerdi, ne söylerlerdi, eleştirileri ne olurdu? İşte bu, bütün bu analizin temelindeki o büyük, o can alıcı soru. Peki nereden başlayalım? Bence en temelden, yani işin felsefesinden. Onların hayalindeki eğitimle bugünkü gerçeklik arasındaki o devasa fark, o temel ayrım nereden kaynaklanıyor? Gelin önce buna bakalım. İşte bakın, tablo aslında bu kadar net. İki ayrı dünya, iki ayrı felsefe. Bir tarafta Yücel ve Tonguç'un ideali var, iş yaparak, yaşayarak öğrenen, bilimsel düşünen, sorgulayan bireyler. Diğer tarafta ise bugünün gerçeği. Tamamen ezbere dayalı bir sistem, hurafelerle dolu bir zihin yapısı ve sorgulamak yerine itaat eden nesiller. Aradaki uçurum gerçekten de inanılmaz. İsmail Hakkı Tonguç'un bütün felsefesi aslında bu üç kelimede gizli. İş içinde eğitim. Ona göre eğitim dediğin şey hayattan kopuk, dört duvar arasına sıkıştırılmış bir şey olamaz, olmamalı. Öğrenme hayatın ta kendisidir, pratiğin içindedir. Nokta. Yücel'in sırf sınav için yapılan ezbere nasıl baktığını şu sözü o kadar net anlatıyor ki, bakın ne diyor. Zekanın ezilmesi ve bilincin karartılması. Bu basit bir eleştiri değil, farkında mısınız? Bu, zekayı ve bilinci resmen yok eden bir sürece karşı yapılmış çok sert, çok güçlü bir uyarı. Peki bu felsefe meselesi sadece sınıfların içinde mi kalıyor? Tabii ki hayır. Gelin şimdi işin toplumsal boyutuna, yani eğitimin bütün bir toplumun nasıl şekillendirdiğine bakalım.
Bu tablo belki de her şeyden daha önemli bir değişimi gösteriyor. Yücel ve Tonguç'un vizyonunda eğitim neydi? Kamusal bir hak. Yani her vatandaşın doğuştan sahip olduğu bir hak. Peki bugünkü trend ne? Eğitimin bir piyasa malı haline gelmesi. Öğrencinin müşteri, okulun işletme olduğu bir yapı.
Onlar için en temel ilke neydi biliyor musunuz? Fırsat eşitliği. İşte tam da bu yüzden bugünkü o derin uçurumu, yani zenginle fakir, doğuyla batı arasındaki o eğitim farkını gördüklerinde dehşete düşerlerdi.
Bu, onların gözünde o büyük ideale ihanet etmek demek olurdu. Hani o dağdaki çiçeği kendi haline bırakmak, soldurmak gibi bir şey. Ve endişeleri sadece bunlarla da sınırlı kalmazdı, çok daha derine inerdi. Düşünsenize, ahlakın kaynağı olarak dogmaların değil, ulusal yararın görülmesi gereken laikliğin sarsılması, modern medeniyetin temeli dedikleri karma eğitimin tartışmaya açılması, akademik özgürlüğün can damarı olan üniversite özerkliğinin yok edilmesi ve en acısı bir topluluğun canlandırıcısı, lideri olması gereken öğretmenin sıradan bir memura indirgenmesi, bunların her biri onlar için tam bir yıkım olurdu. Peki tamam, felsefe bu, toplumsal etki bu. Gelelim sonuca. Yani eğitimin somut çıktılarına. Bugünün sistemi diplomalar mı üretiyor yoksa gerçek becerilere sahip insanlar mı? Aradaki fark ne?
Bakın, ekranda bir sayı var. 25. Bu ne demek biliyor musunuz? Hasan Ali Yücel'in her bir öğrencinin bir yılda okumasını zorunlu tuttuğu dünya klasiği sayısı bu. Yanlış duymadınız. Her öğrenci her yıl en az 25 tane dünya klasiği okuyacaktı.
Şimdi o hedefi bir düşünün. Yılda 25 klasik. Bir de bugünün azalan, hatta yok olan okuma alışkanlıklarına bakın. İşte Yücel ve Tonguç bu manzarayı görselerdi buna basit bir eğilim demezlerdi. Onların kullanacağı ifade çok net olurdu. Kültürel çölleşme.
Peki hangi becerileri kaybettik? Onların yol haritasında 3 temel durak vardı ki biz bu durakları çoktan geçip gitmişiz. Birincisi, sanat ve estetik. Hayalleri neydi? Her öğrenci bir müzik aleti çalmayı öğrenecek. İkincisi, pratik üretim. Eğitim dediğin insanı ekonomik olarak özgürleştirecek. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, uygulanabilir bilgi. Yani laf salatası değil, bildiğini yapabilme becerisi. İşte bugün kaybettiğimiz yol haritası tam olarak.
Yücel'in bir uyarısı daha vardı, yine kendine has o muhteşem üslubuyla. Mazi afyonkeşliğine, yani geçmişin uyuşturucusuna bağımlı kalmaya karşı çıkıyordu. Eğitim, diyordu, sürekli geriye bakamaz, yüzü geleceğe dönük olmalı. Onun deyimiyle ses hızını geçen uçak devrine ayak uydurmalı.
Peki bu kadar eleştiriden sonra ne yapacağız? Onların mirası bize sadece bir eleştiri mi bırakıyor? Hayır. Aynı zamanda geleceğe dair bir yol haritası, bir çözüm önerisi de sunuyor. Gelin şimdi de ona bakalım.
İşte bu fikir, onların felsefesinin tozlu raflarda kalacak bir şey olmadığının en büyük kanıtı. Kent enstitüleri. Bir an için hayal edin. O efsanevi köy enstitülerinin üretim, aydınlanma ve yaratıcılık ruhunu alıyorsunuz ve bugünün devasa kentlerinin, o beton yığınlarının, varoşların tam kalbine yerleştiriyorsunuz. Bu sadece bir okul projesi değil, bu bir toplumsal diriliş projesi. Hani o dağdaki çiçek vardı ya, işte onu şimdi şehrin betonları arasından bulup çıkarma projesi.
Ve belki de bütün bu vizyonun en can alıcı noktası şuydu, taklitçiliğe tamamen karşıydılar. Onlara göre eğitim, yurt dışından ithal edilecek, kopyalanacak bir şey değildi. Başka ülkelerden el yordamıyla adınan metotların bu topraklarda kök salamayacağını, meyve vermeyeceğini biliyorlardı. Onların nihai hedefi neydi? Bu ülkenin kendi ruhuna, kendi kültürüne, kendi ihtiyaçlarına göre tasarlanmış özgün bir Türk buluşu. Tamamen bize ait, bizden olan bir model.
Ve geldik zirveye. Hasan Ali Yücel'in şu sözü bence bütün bu anlatıyı tek bir cümlede özetliyor. Milletler yaptıkları büyük eserlere dayanarak büyürler. Bu sözle Yücel, eğitimi basit bir bütçe kalemi, bir masraf olmaktan çıkarıp, onu ait olduğu yere, bir milletin en büyük anıtı mertebesine yükseltiyor. Yani diyor ki, bir ülkenin asıl büyük eseri ne piramitleridir ne de sarayları, asıl büyük eseri kurduğu eğitim sistemi ve yetiştirdiği insanlardır. İşte en kalıcı yatırım, en büyük eser budur.
Peki, tüm bunlardan sonra, o büyük eseri inşa edenlerin vizyonunu dinledikten sonra geriye tek bir soru kalıyor. Onların mirası bugün bize soruyor. Türkiye'nin eğitimdeki yeni büyük eseri ne olmalı? İşte bu soru hepimizin üzerine düşünmesi gereken soru.